İlham geldi. Açıkça söylemek gerekirse. Doğaya çıktığım zaman yani zihinsel performansımı, odaklanmamı maksimum seviyeye çıkartabiliyorum. Böyle bir insani, yani insan zaten doğal bir varlık. O yüzden doğaya gittiğim zaman şöyle ilham geliyor. İnsanlara bir şeyler anlatasım geliyor. Bu gelince de şöyle dallara mallara sıkıştırıp video çekmeye çalışıyorum. Şimdi gençler size bugün ne anlatacağım? Çok değerli bir zamanınız var. Sınav sürecindesiniz. Belki sizin benim zamanım sizin zamanınızdan 10 kat daha değersizdir. Çünkü hayatınızı yönlendireceğiniz, hayatınızı şekillendireceğiniz bir sınav sürecindesiniz. Bundan sonraki hayatınızı nasıl yaşayacağınızı belirleyen bir sınav sürecindesiniz. O yüzden cümlelerimi dikkatli seçeceğim. Size boş beleş şeyler anlatmamaya çalışacağım. Şimdi bugün konumuz ne? Hemen geçiyorum konuya. Hocam YKS'ye nasıl hazırlanalım? Dershaneyle mi hazırlanalım? Çok soru geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Dershaneyle mi hazırlanalım? Özel ders mi alalım? İşte kitaplarla mı hazırlanalım? İşte internetten video izleyerek mi hazırlanalım? Şimdi gençler, bunun senaryoları var. Yani her insana tek bir çözüm yoktur. Bak doktora gidersin ne yapar? Şu an şeydekilerden bahsetmiyorum. Yani kalitesiz doktorlardan bahsetmiyorum. Gidersin adama hikayeni anlatırsın değil mi? Oturursun dersin ki bak her ayrıntısını anlat der doktor. Sana yanlış bir şey yazmayayım. Sen de oturursun ayrıntılı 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 anlatırsın değil mi? Bunu anlattıktan sonra doktor da sana reçete verir. Şu ilacı kullanman gerekiyor. Değil mi? Bu böyledir. Şu ilacı kullan, bu ilacı kullan. Şuradan şunu kullan. Bu sıkıntın, şu söylediği sıkıntı şu ilaç tedavi eder diye kaliteli doktorlarımız, Türkiye'deki muazzam tıpçılarımız bunlardan bahsediyor. Tamam. Şimdi bunun bir de eğitim versiyonu var. Yani herkese aynı reçeteyi kesemezsin. Her öğrenciye aynı şeyi aktaramazsın. Bireysel farklılık diye bir şey vardır. Yani her öğrencinin yaşantıları aynı değildir. Aldığı eğitim aynı değildir. Disiplini aynı değildir. Şimdi bunların senaryolarını oluşturdum. Bunu da şimdi oluşturdum. Şurada gezerken yolda, şu an nerede olduğumdan da bahsedeyim. Çınarcık'ta Armutlu yoluna doğru çıkan bir doğal güzelliğin içindeyim. Muazzam bir yerdeyim. Bunları bahsetmem gerekiyor. Burada yürürken bir anda aklıma geldi. Size aktarmayı tercih ediyorum işte. Hemen gelmiş pat pat vereyim bilgileri. Ondan sonra yine yarın kurumdayız zaten. Şimdi gençler, kesinlikle bu söyleyeceklerimi yanlış anlamayın. Size senaryoları sunacağım. Hangi senaryoda olduğunuzu siz karar verip bunu siz seçip ben bu senaryoya yakınım. Çoğu senaryoyu canlandırdım kafamda. Bunu nasıl canlandırdım? Hem kendi eğitim yaşantımda hem dershanecilik hayatımda birçok öğrenciyle yüz yüze iletişime geçip bunları deneyimleme şansına sahip. Nacizane benim görüşlerim, ister katılır ister katılmaz. Şimdi başlayalım birinci senaryo. Şimdi mezun tayfa var. Bir de 12. sınıf tayfa var. Şimdi mezun tayfaysan, bak mezun tayfaysan ve %1'lik insanların %1'inin, %3'ünün ulaşabildiği bir seviye. O seviye ne? Disiplinli adamlar. Boyka gibi adamlar diyorum ben bunlara. Bu kanalda bu şekilde söylüyorum. Yüzme videolarımda da bahsettim bunda. Yüzme videoları kesinlikle izleyin. Bir tane video çekmiştim. O videoyu da izleyin. Yüzmeyi öğrenmek istiyorsanız. Linkini ekliyorum. Şimdi başladık Boyka. Boyka gibi bir adamsan. Yani sabah 6'da kalkıp duşunu alıp sporunu yapıp. Yani bu adamlar çok sınırlı değil mi gençler? İşte dünden planladığın görevleri tek tek yapabiliyorsan, dün planladığın ders programını, yani işte 9'da 10 arasında şu dersi halledeceğim, şu dersin üzerine yoğunlaşacağım, bunda eksiğim var. 10'la 11 arası matematik çalışacağım. 11 ile 12 arası şunları halletmem gerekiyor. Tarih dersini yapacağım. 12 ile 1 arası yemek yiyip birazcık kestireceğim ki akşam 10'a kadar çalışabileyim. İşte bu şekilde disiplinli bir adamsan, bak bu şekilde disiplinli bir adamsan ve bütçen yoksa, bak bütçen yoksa ki bu adamların genelde bütçeleri olur. Çünkü bu disiplini yaratabilecek ortam anca cebinde parası olan adamlar için geçerlidir. Yani sen karnını doyurmak için yemek yapmak zorundaysan, evini temizlemek zorundaysan, işte başka diğer markete gitmek zorundaysan bu seviyeye çıkman çok zor. Ne kadar öz disiplini yüksek, özgüveni yüksek bir adam olursan ol, bu seviyeye ulaşman çok imkansız. Bu adamlar genelde bütçeleri olan adamlardır. Yani evinde yemeği olan, annesi bir şey yaptırmıyorsa ona, bu tarz adamlardır. Tamam, bu tarz bir adamsan gençler, dershaneye gitme. %1'lik, %2'lik sınava hazırlanan kısımdan bahsediyorum. Dershaneye kesinlikle gitme. Gerek yok. Dershaneye gideceksen denemelerine git. Neden denemelerine git? Denemelere gittiğin zaman sınav ortamında bir simülasyon yapıyorsun. Simüle ediyorsun. Yani farklı kişilerin bulunduğu farklı sınıflarda sınava girdiğin için alışkanlık kazanıyorsun. Sınava bir prova yapıyorsun. Denemelere kesinlikle git. Bak, denemelere git ama derslere gitmene gerek yok. Zaten sen oturduğun yerde çalışıp eksiklerini görüp nerede ne eksiğin olup kapatabilecek seviyede bir adamsın. Bunlar genelde üniversite mezunu insanlardır. Yani o eksiklerini yakalayabilen, beynini geliştirmiş insanlardır. Kolay bulunmuyor bu insanlardan. Tamam, bu seviyede sen dershaneye gitme, evinde otur, videolarla hazırlanabilirsin. Bunu yapmayı başarabilirsin. Özel ders seçeneğini seçebilirsin. Ama özel ders seçeneği seçersen de şöyle bir durum olacak.
Yani senin seviyende hoca bulmakta zorlanacaksın. Yani senin seviyende hocaların saati olacak 5000 lira, 10.000 lira. Yani bu hocalara biraz sıkıntı yaşayabilirsin ders anlamında. Ama bulursan yapış. Yani bulursan bu tarz bir adam yapış. O tarz bir adam bulursan bana da söyle, ben de yapışacağım çünkü. Şimdi gençler başlıyoruz, devam ediyorum. Espriyi geçelim. İkinci kısım, mezun tayfa ikinci kısım. Yani fen lisesi, işte iyi kolejlerde eğitim görmüş, bilgi seviyesi olan, yani 25-30 net civarında bir matematik neti yapabilen mezun tayfadan bahsediyorum. Sen bu adamsan, disiplinli bir adamsan, bak disiplinli ve disiplinsiz olarak insanları ayırmak zorundayım. Disiplinli ve disiplinsiz olarak ayırmak zorundayım. Bunu yapmazsam olmaz. Şimdi disiplinli bir adamsan dershaneye gitme. İyi bir kurum bulursan, eğitim sistemi iyi olan bir kurum, iyi hocalara sahip bir kurum. Bu kısım yalnız bak, bu kısım %5'lik kısım. %10'luk kısma tekabül eder. Sınava hazırlanan yani 4 milyonda 40 bin kişidir bunlar. Tamam mı? 40 bin kişi 100 bin, ya 40 bin maksimum 40 bindir. Maksimum. Bu tarz bir adamsan dershaneye gitmeni tavsiye, disiplinli bir adamsan dershane alternatifini seçmeyebilirsin. Bak dershane alternatifini seçmeyebilirsin. Neyi seçeceğiz hocam peki? Şunu seçebilirsin. Özel ders alternatifi senin için çok ama çok iyi olabilir. Bak hocam şimdi sen kendini özel ders paslıyorsun falan. Oğlum beni boş verin. Git başkasından al. Beni ilgilendirmiyor. Bak bu tarz bir adamsan özel ders senin için çok iyi olabilir. Nedenini söyleyeyim şimdi sana. Nedeni ise şu. Sen nerede eksik olduğunu biliyorsun. Hocaya gittiğin zaman o eksiği kapatabiliyorsun. Yani hocaya gidiyorsun, diyorsun ki hocam şu şu soruları yapamıyorum. Şunlarda şu konularda zorlanıyorum. Hocan çıkartıyor materyalleri, pat koyuyor. Sen de pat koyuyorsun. Oturuyorsunuz, çalışıyorsunuz o eksiği kapatmak için. Anlamadığın yerleri kapatıyorsun. Bunu şimdi hocam neden internetten öğrenemem? Bunu internetten yapabilmen çok zor. Yani internete baktığın zaman milyon tane video var. Bak milyon tane matematik videosu var. Bir tek ben çekmiyorum bu videoları. Milyon tane matematik videosu var ve o eksiğin yani minimum atıyorum mutlak değerde bir soru kalıbında zorlanıyorsun. Onu bulabilmen, internette bunu bulup kapatabilmen 2 saat, 3 saatini alacakken yani özel derste bunu 15 dakikada, yarım saatte kapatabiliyorsun. Yani arkadaşlar bak, sınav sürecinde zaman en değerli varlığınızdır. Bakın sınav sürecinde hayatınızda bak, hayatınız boyunca belki zamanınız bir daha bu kadar değerli olmayacak. Neden olmayacak? Oğlum nedeni çok basit. Tüm hayatını belirliyorsun çünkü. Tüm hayatını şekillendiriyorsun. Tamam mı? O yüzden zamanı satın almaya Paranız varsa bunu yapın. Acımayın. Tamam mı? Sonra sınavdan sonra gelip işte böyle YouTube kanalıyla şey yaptık da seviyem düştü de geçen sene girdiğimin aynısını yaptım deme bana. Deme abi, diyen insanlarla dolu. Adam bir daha hazırlanacağım diyor. Bir sene sonra yine aynı sonuç. Neden abi? Sen eksiklerini kapatmıyorsun ki. Sen kendi kendini kandırıyorsun. İşte çözebiliyorum, şunu yapabiliyorum, bunu yapabiliyorum mantığıyla hayat yaşıyorsun. Şimdi disiplinli bir adamsan ne dedik? Özel derse kayabilirsin. Daha çok özel derse kaymanı tavsiye ederim. Ama disiplinsiz bir adamsan kurum. Arkadaşlar disiplinsiz bir adamsanız, bakın disiplinsiz bir adamsanız sizi neden askeriye alıyorlar? Bak şimdi bir tane örnek vereceğim. Neden sizi askeriye alıyorlar? Bu ülkenin askere mi ihtiyacı var? Savaş mı var? Yok. Sizi neden askere alıyorlar biliyor musunuz? Disiplinli adamlar, disiplinli bir adam olmayı öğrenin diye. Sabah 6'da kalkıp, tıraş olup, yatağını yorganını katlayıp, kahvaltıya gidip, sporunu yapıp, yani bu disiplin göstergesi. Bunları yapabilen bir insan disiplinli bir adam oluyor. Bu alışkanlığı kazanmanız için sizi askere alıyorlar. Tamam mı? İşte bu alışkanlıklar önemlidir. Bir şeyleri yapabilip ya da yapamamanızı gösterecek şeydir. Bu dershaneci, yani eğitim sektöründe de dershanelerdir. Disiplinsiz adamları sınava odaklı bir disiplin şekline sokar. Dershanelerin amacı budur zaten. Şimdi tamam, bunu da anlattık. Yani disiplinsiz bir adamsan, 25-30 net yapıyorsan gidiyorsun abi. Gidiyorsun yani. Başka şansın yok. Gideceksin. Disiplinsiz bir adamsan, oturup ders çalışamıyorsan, bunda zorlanıyorsan, eksiklerini kapatıp, yani sadece bu da değil. Yani senin eksiklerini görebilmen de önemli. Şimdi sen eksiklerini de göremiyorsan sıkıntı büyük. Eksiklerini gören bir hocaya ihtiyacın var. Bak şu şu eksiğin var, bu bu eksiğin var diyebilecek birisine ihtiyacın var. Tamam mı? Tamam, bunu da anlattık. Şimdi geçelim diğer kısma. Mezun tayfa 20 net, 10 net civarında olan kısma. Şimdi bu arkadaşlarımız disiplinli ve disiplinsiz olarak ayırıyorum. Disiplinli bir adamsan, bak, yap, hocam ben dediğimi yapıyorum diyen bir adamsan dershaneye git abi. Senin çünkü bilgi birikimin yok. Bak 15-20 net civarında bir şey yapıyorsan, 10 net civarında bir şey yapıyorsan yeterli bilgi birikimine sahip değilsin. İyi bir kurum bulup hemen yapış ona. Tamam mı? İyi bir kurum bulup yapış ona. Tamam. Yapıştın. Güzel. Bilgi birikimini arttırıyorsun. Bu dershaneyle işi götürebilirsin. Zaten dershanenin çoğunda etüt sistemi de vardır. Senin eksiklerini görüp kapatmanı sağlayacak hocalar da vardır. Bunlara sahip olursun dershanede. Özel derse kayalım mı hocam? İnternete kayalım mı? Kullan. Yani özel derse çok, nasıl söyleyeyim? Özel ders olur.
Olur. Aynen. Özel ders olur. İnternete kayalım mı? Bütçen varsa özel ders olur bak. Bütçen yoksa internete kayabilir misin? Kay. İnternetten de bir şeyleri, açıklarını kapatmaya çalış. Belki bir gün hasta olursun, dershaneye gidemezsin, o konuda geride kalırsın. İnterneti kullanabilirsin. Tamam. Bu kısımda disiplinsiz bir adamsan dedik, dershaneye kesin gidiyorsun. Disiplinli bir adamsan dedik. Ne yapıyorsun? Disiplinli bir adamsan yine dershaneye gidiyorsun. Önemlidir. Yine dershaneye gitme alternatifini kullan. Kesin git demiyorum. Bak, kesin git demiyorum. Özel derse de odaklanabilirsin. Özel ders senin için daha iyi olabilir dershanelerden. Onun kararını sen vereceksin. Tamam. Bir sonraki kısım, yani bomboş gelen kısım. Bak, AYT matematikten bahsediyorum. Bomboş gelen kısımsan, disiplinli bir adamsan bir şey fark etmez. Dershaneye gideceksin. Başka şansın yok. Ama disiplinsiz bir adamsan %100 dershaneye gideceksin. %100 dershaneye gideceksin. Başka bir şansın yok. Hocam işte niye dershaneye gidelim? Oğlum ben bir kurum sahibi değilim bak. Ben maaşlı bir adamım. Bana cebime sene başında sözleşmeye attığım imza kadar para girer. Bak küfrediyorum. Sinirim gerildi. Kurum sahiplerine buradan sesleniyorum. Tamam mı? Şimdi durum bu. Ne demeye çalıştım burada? Şunu demeye çalıştım. Yani kuruma gideceksin, kaydolacaksın. Başka şansın yok. Neden yok? Nedenini söyleyeyim. Şimdi hocam doping hafıza çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Ben bunlarla kapatırım. Gençler ben bunlardan onlarcasını, yüzlercesini gördüm ya. Adam bir şekle başlıyor. Alıyor kitapları. Bir başlıyor, oturuyor dersin başına. Hadi bakalım o YouTube kanallarında o reklamlara bir aldanıyor. Yazık oluyor, yazık. Yani gençler yitip gidiyor. Ben o yüzden bunu diyorum. Yani aldanmayın gençler. Yok böyle bir şey ya. Sen disiplinsiz bir adamsın. O disipline sahip olmayan bir adamsın. Ve doping hafızayla yok şunla, yok bununla, yok şu hoca çok iyi. Bunlarla götürebileceksin. Abi imkanı yok. Yani bunu istersen kendin yaşayıp görürsün. Çevrendeki insanlara da bakabilirsin. Yani bana çok öğrenci geldi. Hocam işte ben doping aldım. Bak böyle bir muhabbetim geçti ya. Doping aldım hocam. Çok iyi anlatıyor hocam. Çok gülüyorum. Abi devam ediyor musun? Nasıl netler? Hocam 3 ay sonra bıraktım ya. Abi yok yok yani adamda o disiplin <laughs> yoksa ne alırsan al adama yani. Olmayacak. Öyle bir şey yok yani. Tamam. Şimdi bunu anlattığımıza göre şeye geçelim. Diğer versiyonu yani 12. sınıflara geçelim. 12. sınıflarda durum çok farklı. Çünkü 12. sınıfların mezunlar kadar zamanı yok. Yani mezunsan %90, %80 ihtimal zaten dershaneye gideceksin abi. Dershaneye eğer disiplinsiz bir adamsan, yani yeterli disiplini oluşturamadıysan eğitim sürecin boyunca dershaneye gitmek zorunda kalacaksın.
Zorunda kalacaksın diyorum. Sen mi zorunda tutacaksın hocam diyeceksin. Kendin yaşayıp kendin görürsün. Oraya bir şey demiyorum artık. Onu sen yaşayıp görürsün. 12 sınıfsan durum tamamen değişiyor. Senin zamanın yok çünkü. Şimdi 12 sınıf bir öğrenci hafta içi 5'te çıkıyor okuldan. Dershaneye gidiyor. Tak çıkıyor 8'de 9'da. Allah! E hocam 8'de 9'da çıktım ben. Eve geleceğim, ders mi çalışacağım? Bakın gençler, matematik öğretimden bahsediyorum. Diğer derslerden de fizik, matematik, sayısal ağırlıklı derslerden bahsediyorum. Türkçe de buna girebilir. Türkçe de çünkü düşünme ve muhakeme etme yeteneğinizi geliştiren bir ders. Şimdi bu derslerde oturup kendinizin çalışması. Bakın, bir hocadan aldığınız bilgileri oturup kendinizin kullanması çok önemli. Bu sayede kalıcı bir öğrenme sağlıyorsunuz. Yani sadece izleyerek, ya bak internetten izleyerek zaten hiçbir şey olmaz. Sadece izleyerek hiçbir şey kalıcılık sağlayamazsın. Dershanede de bu bir tık daha yüksek. Çünkü orada anı biriktiriyorsun. Kalıcı belleğine yerleşiyor. Uzun süreli belleğine bir şeyin yerleşme olasılığı artıyor. Çünkü yaşantılarından öğrenirsin. Gençler, insanlar yaşantılarından daha çok şey öğrenir. Tamam mı? Ne kadar çok şey yaşarsa, ne kadar çok deneyim sahibi olursa o kadar iyi, o kadar öğrenme olasılığı artar. Bu cümleyi toparlayalım. İğrenç bir cümle kurdum biliyorum. Keşke Türkçe öğretmeni olsaydım. Her neyse. Devam ediyorum. Şuradan giriyorum olaya. Şimdi hocam zamanımız kısıtlı. Dershaneye gittiğimiz zaman kendimiz oturup çalışacak zamanı bulamıyoruz. Şimdi bunun senaryosunu çiziyorum. Şimdi senaryo 1. İyi okul mezunu. 3 senaryoda inceleyeceğim. Bak 3 senaryo. İyi okul mezunu. Mezun olacak en azından. Bilgi birikimi olan bir öğrenci. Bak bilgi birikimi olan bir öğrenci ve disiplinli bir öğrenci. Abi sen 12 sınıf bilgilerin biraz tamamlanmamış olabilir. 12 sınıfın başındaysan sen bütçen varsa özel derse götür abi. Dershaneye kayıt olma. Çünkü senin bilgi birikimin var. Dershanede zaman kaybetme olasılığın yüksek olur. Ki kesin kayıt olma demiyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi dershanelerde sınıf seviyeleri vardır. Birinci sınıfta senin seviyende öğrenciler olduğu için dershaneye gitmen avantaj olabilir. Bak avantaj olabilir. Nasıl bir avantaj olabilir? İyi bir iletişim ortamı kurarsın. Öğrenci arkadaşların olur. Onlarla beraber oturup çalışırsın, odaklanırsın, onlara soru sorarsın. Akran öğrenmesini gerçekleştirirsin. Bunlar güzel şeyler. Bunlar kullanılınca sizi bir seviye daha üste çıkartacak şeylerdir. Dershane iyi olabilir. Ama disiplinli bir adamsan illa dershane mi? Değil abi. İşte disiplinli bir adamsan şey de olur. İnternetten de izleyebilirsin. İnternetten de yürütebilirsin olayı. Sonra özel ders, bütçen varsa özel ders kullanmanı tavsiye ederim.
Gençler, Nasrettin Hoca'nın şöyle bir hikayesi vardır. Buradan bir anekdot çekelim hemen altına. Parayı veren düdüğü çalar arkadaşlar. Bu hayatın bir gerçeğidir. Bunda yani eğitimde fırsat eşitliği yok, şu eşitliği yok, bu eşitliği diye yok gençler. Böyle bir dünya yok yani. Eğitim hiçbir zaman, hiçbir dünya tarihi boyunca teknoloji ne kadar ilerlese de ilerlesin, eğitimde fırsat eşitliği diye bir şey olmayacak, olamayacak. Tamam mı? Yok böyle bir şey. Ne kadar işte hologram çıkarsınlar ya. Hoca İstanbul'da anlatsın, İzmir'de bir kursta ders anlatıyormuş gibi gözüksün. Yok abi. Bu imkansız zaten de şu an geldi aklıma. Yok abi. Öyle bir fırsat eşitliğinden bahsedemiyoruz. Böyle bir şey yok. Şimdi disiplinli bir adamsan bahsettik. Diyelim ki hocam yine iyiyim. Kaç net yapıyorum? 20 net, 30 net civarındayım. Dershaneye mi gideyim? Yoksa özel dersimi götüreyim? Yoksa internetten videomu izleyeyim? Şimdi bütçen yoksa dershaneye kaydolmanı tavsiye ederim. Dershane önemlidir. Dershane 20-30 net arasındaki bir öğrenciyi taşır, iyi götürür. O netleri yapabilmesini sağlar. Sınavda da o netleri yapabilmesini sağlar. Kesinlikle kaydolmanı tavsiye ederim. Disiplinsizsen kesin kaydoluyorsun. Başka şansın yok. Disiplinliysen yine özel derse götürebilirsin. Bak özel ders internetten videolarla götürebilirsin. 20-30 net civarındaki bir adamdan bahsediyorum. Özel ders ve internetten bu olayı götürebilirsin. Tavsiye eder miyim? Ederim. Çünkü şimdi herkes büyük şehirlerde oturmuyor gençler. Yani şöyle söyleyeyim. Büyük şehirlerde bak Çınarcık'tayız değil mi şu an? Çınarcık'ta bir dershane var mı? Yok. Esenköy'de bir dershane var mı? Yok. Nerede var? Yalova'da var değil mi? Şimdi Yalova merkezde var. Senin o gittiğin mesafeyi bile hesaplaman lazım. Sen o gittiğin mesafe bile senin için zaman kaybı. Sen bunu işte bütçen varsa özel derse, yoksa internetten ders izleyerek o otobüste zıplaya zıplaya yorulma enerjini derslere yoğunlaştırarak bunları kapatarak devam etmen çok daha mantıklı olabilir. O yüzden 20-30 net arasına disiplinsizsen işte dershane yakın bir evin var mı onu bilmiyorum. Yakınsa disiplinsizsen kesin git. Ama disiplinliysen ve yakın değilse, çok yoruluyorsan, yani enerjin kalmıyorsa kendi başına çalışacak, özel ders ve internet videolarıyla kapatmaya çalış. Bak benim videolarımı izleme. O seviyede bir adamın benim videolarımın hepsini izlemesini istemem. Bak diğer kanallar böyle demez size. İşte şunu izle, yok bunu izle, kaydım linki, şuraya koydum, buraya koydum. Yok oğlum böyle bir şey. Benim izleme. Ben sana izleyeceğim videoları zaten large beden, x large beden diye atıyorum. Onları izleyebilirsin mesela. Tamam mı?
Geldik diğer kısma. Hocam 10 net 20 net civarı yapıyorum. Üçüncü kısımdayız. 10 net 20 net civarı yapıyorsan dershaneye gitmeni tavsiye ederim. %90 ihtimal dershaneye git. 10 net 20 net civarı demek senin bilgi birikimin yok demek. Bilgi birikimin yok demek senin bu bilgileri uzun süreli kalıcı belleğinde kalmasını sağlaman için, yani uzun süreli belleğinde barınması için bu bilgilerin öğrenmeye gittiğin bir yer olmalı. Yani yaşantı geçirdiğin bir yer olmalı. Yani sadece öyle tabletten bakıp yeterli seviyede uzun süreli kalıcılıkta bilgiyi kavramayabilirsin. Unutursun gidersin, tamam mı? Unutursun bu bilgileri. O yüzden dershaneye gitmeni tavsiye ederim. 10 net 20 net civarı dershane abi. Onun başka bir alternatif yok. Özel derslerle kendini destekleyebilirsin. YouTube'la kendini destekleyebilirsin. Aman dershaneye kesinlikle gidiyorsun abi. Başka şansın yok. Disiplinsizsen %100 gidiyorsun. Disiplinliysen de bir şey fark etmiyor. Yine bir bilgi birikimi almak zorundasın. Yine dershane 12. sınıflar için zorunlu. Hiç seviyen yoksa, yani sıfırdan geliyorsan, disiplinli ve disiplinsiz adam için fark etmez. Yine bir dershane, yine bir kurum, yine seni çalıştırabilecek, yani seni çalıştıracak, senin ödevlerini kontrol edecek, şunu yaptın mı bunu yaptın mı diye annene mesaj gönderecek, eve gittiğin zaman annem falakayla bekleyecek. Yani böyle bir zorundalığın olması için bir kuruma kaydoluyorsun. Yani bu böyle gençler. Ya yaşayarak görürsünüz ya da buradan alırsınız bilgiyi, uygularsanız sizin tercihiniz. Gidiyorsun abi, başka bir şansın yok. Tamam. Bitirdik olayı galiba. Aynen bitirdik. Başka ne anlatabilirim? Şöyle bir nefes alalım ya. Nefes egzersizi yapın gençler. Özellikle bunu aldığınızda, yorulduğunuzda 4 saniye al, 8 saniye ver. Muazzam bir şey. Benden nefret eden bir kitle de oluştu. Onlara selam olsun. Gençler, şöyle bir mesaj söyleyeyim o zaman. Şöyle bir mesaj iletiyorum. Beni sevmeyin. Beni severseniz size üniversite kazandırır. Herkese bol şans. Bol bol çalışın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.